Ben biraz sivri dilliyimdir biliyorsun. Edirneliyim, 3-5'çiyim. <laughs> Bir dakika rica edeyim hemen sana. Burcu selam. Tamam, hadi görüşürüz.
Onur merhaba.
Merhaba Gizem.
Ben seni tanıyorum ama sen de kendinden bahseder misin?
Tabii ki bahsedeyim birkaç kelimeyle. Onur ben. Yaklaşık 5 yıldır Opet Fuchs'ta çalışıyorum. İlk 3,5 yıl teknik departmanda görev aldım, mühendislik hizmetlerinde. Oradaki rolümden sonra yaklaşık 1,5 yıldır da satış tarafında görev alıyorum. Aslen Edirneliyim. <laughs> 3-5'çiyim daha doğrusu. Makine mühendisiyim. Yağ sektöründe çalışmayı seviyorum. Sevdiğim bir sektör burası. Ana hatlarıyla bu şekilde.
Benim de sana sormak istediğim 3-5 soru var. Rotasyon yapmaya nasıl karar verdin?
Rotasyon yaparken en büyük motivasyonum aslında benim yeniliği seven biri olmamdı. Çalıştığım departmanı seviyordum, teknik departmanı, ama artık bir yerden sonra yeni bir mücadele olsun istedim.
Rotasyon istemendeki sebep neydi?
İşimi değiştirmek de aslında. Çünkü yaptığım işten artık biraz sıkılmaya başlamıştım. Rutine binmişti yaptığım şeyler. Bu yüzden bir de karakterimin de satış tarafında daha iyi sonuçlar çıkartabileceğini düşündüğüm için böyle bir rotasyona başladım.
Rotasyon süreciyle ilgili kazanımların ve dezavantajların oldu mu?
En büyük kazanım farklı bir disiplinde bir defa çalışıyorum. Burada çok farklı ilişkiler geliştirmek durumundayım. İşte müşteri hizmetleri, lojistik, planlama, satın alma. Burada koordinasyon becerilerimin arttırdığını söyleyebilirim bu rolün. Onun haricinde dezavantajı olarak tabii ki bir yenilik bu, yeni bir süreç. İnsan biliyorsun yeniliğe biraz kapalı bir varlıktır. O yüzden tabii ki bazı zorlukları oldu. Adaptasyon anlamında bu zorlukları yaşadım. İlk 1-2 ay çok yoğun geçti. Benim için de özel hayattan da biraz feragat etmem gereken zamanlar oldu.
Son olarak sağlıklı bir rotasyon süreci için önerilerin nedir?
Bence rotasyon sürecinde en önemli destekçi şirket olmalı. Şirketin yönlendirmeleri bence çok kıymetli. Tabii ki çalışanların kendi iç motivasyonu olacaktır yeni bir role başlamak için. Ama bence burada bir havuç da olması gerekiyor çalışanları o yeni role yöneltmek adına. O yüzden benim önerim şirketin çalışanların profillerini iyi analiz edip de onlara uygun alternatif pozisyonları bulabilmesi olacaktır.